Kıymetli kardeşlerim, şimdi e, kader meselesinden bahsediyor idik. E, şunu söyleyelim. Hasan-ı Basri rahimahullah'ın bizzat kaderle ilgili risalesi olduğunu söyledik. E, iki yaklaşımın bulunduğunu, bunlardan birisinin e, kadere iman edip birisinin etmediğini söyledik. Ama şunu iyi, iyi bilelim ki iman tecezzi kabul etmez kıymetli kardeşlerim. Ve bizzat sahabe-i güzin efendilerimiz kaderi inkar eden kimselerle bir araya gelmemeye çalışmışlardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kaderle ilgili tartışılmaması gerektiğini söylemiştir. Bu imani bir mevzudur kıymetli kardeşlerim. Akidedir. Hele şöyle bakalım, insan yaşamış olduğu hayatının her safhasında, her anında kaderi görmektedir kıymetli kardeşlerim. Bizim attığımız her adımda kader ve kaza bizzat yaşanmaktadır. Öyleyse iyi bir, sağlam bir Müslüman, akidesi düzgün bir insan nasıl olur da hayır ve şerrin Allah'tan geldiğini ve kaderi iman konusunda tereddüt yaşayabilir? Bunu kendimize bir soralım kıymetli kardeşlerim. Yani müellif hazretleri hayrı ve şerri irade eden Allah'ın kaderi yarattığını söyledi. Fakat bu muhale Allah Azze ve Celle'nin rıza göstermediğini beyan etmişti kıymetli dostlar. Evet. Yani hasılı kelam, işin özeti bu kıymetli kardeşler. Yani iman eden bir Müslüman, bir mümin kaderi inkar edemez kıymetli kardeşler. Yani burada işte Cebriye'de e, bazı noktalarda e, yani Cebriye mezhebi e, kulda kesinlikle hiçbir irade olmadığını, e, hiçbir etkisinin olmadığını, e, kulun rüzgarın önündeki bir yaprak gibi olduğunu söylerken Kaderiye, Mutezile gibi mezhepler ki mezheplerse kaderi inkar etmiştir. Bugün Bugün kaderi inkar eden kafa Mutezile'yi yaşatan insanlardır kıymetli kardeşler. Buna dikkat edelim lütfen. Yani bugün Mutezile yok diye bir şey yok. Var. Var. Evet, bugün Mutezile de Kaderiye de bu kafaya sahip insanlar bugün aramızda dolaşıyor maalesef. Yani akide insanın en önemli şeyi budur. Allah'a olan imanıdır. İnsan itikadında problem yaşarsa yarın Allah Azze ve Celle'nin huzuruna nasıl gidebilir ya? Ehli sünnet vel cemaat itikadına sahip olan selefimiz, Maturidiler ve Eş'ariler, Allah hepsine gani gani rahmet etsin, kaderin, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna iman ederiz demişlerdir kıymetli kardeşlerim.
Yani kaderle ilgili bizzat müstakil eserler de kaleme alınmıştır. Bu eserlerden istifade edilebilir. Ee, Tahavi akidesine bakılabilir. Maturidi akaidine bakılabilir. Ve hasılı Fıkhul Ekber'de dahi Ebu Hanife rahimehullah e, kaderden bahsetmektedir kıymetli kardeşlerim. Yani öyleyse kadere iman konusu bu biraz bizim yaramız. Ee, yani insanlar böyle bir şey olamaz. Ee, nasıl olur da sağlam bir kafa, bir e, itikada sahip bir insan kaderi inkar edebilir? Olmaz kıymetli kardeşler. Yani demek ki şunu bilelim. Allah Azze ve Celle yarattığı bütün mahlukatına bir kader tayin etmiştir. Müellif Hazretleri de ona vurgu yaptı ve Rabbimiz Teala zaten e, inne kulle şeyin halaknahu bi kader buyurdu. Yani biz her şeyi bir kader ile yarattık. Ölçüye, nizama, her şey yerli yerince yarattık buyurdu. Kader apaçık, ayan beyan ortadadır. Ya her şeyi o yarattı, her şeye bir kader takdir etti. Yine bu Furkan suresinde, Kamer suresinde ayeti kerimeler mevcuttur kıymetli kardeşlerim. Evet. Yani yani şunu da e, söyleyelim. Tabii e, kader iman etmek gerekir ama bu bir sırdır kıymetli kardeşlerim. Esas imtihan noktası budur zaten. İnsan e, zihnen yani inançla e, bilgi farklı şeylerdir. Yani insan e, biz niçin iman ediyoruz zaten? Her zaman bilgisine vakıf olduğumuz şeylere değil. Bazen kader konusu da şudur. Tabiri caizse örnek verelim. Ee, şimdi modern arabalarda yokuş kalkış desteği diye bir şey var. Eski arabalarda da biz yokuşta araba geri kaçmasın diye el frenini çeker öyle kaldırırız arabayı yukarıda perdeden. Gazını da öyle ayarlayarak kaldırırız. Bunun sebebi nedir? Arabaya destek olmak değil mi? O geri kaçmasını önlemek. İşte budur. Mümince bir duruş yapan sahibi insan itikadının geri kaçmasını Allah'tan geriye kalmak istemiyorsa şayet, Allah'ın rızasından geriye kalmak istemiyorsa kadere itikadını sağlam bir zemine oturtmalıdır kıymetli kardeşlerim. Bunu böyle bilelim.
Cenab-ı Allah bizleri bu duyarlılık bilincini kuşanan kullarından olabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Kader ilmi gizli tutulmuştur ama hak ve gerçektir. Şöyle özetleyelim. Allah Azze ve Celle'nin zatının, bir önceki derste ona vurgu yapmıştık. Yani bir şeyi görmüyor olmamız veya bir şeyi künhüne vakıf olmamış olmamız, fıkhını bilmiyor olmamız o şeyin yok olduğu anlamına asla gelmemektedir kıymetli kardeşlerim. Bunu bilelim. Yani biz, ben uçak uçurmasını bilmiyorum, pilot değilim. Doğru, doğru mu? Ben bu eğitimi almamışım ama pilotluğu inkar edemem. Bu mesleği inkar edemem. Uçak sürmek ne, ne gereği var canım, araba süren herkes uçak sürüyor diyemem kıymetli kardeşlerim. Anlatabildim mi? Basit bir örnek üzerinden veriyorum. Belki kimilerine e, hafif gelebilir ama şunun için veriyorum. Ömründe deniz görmemiş, Anadolu'nun kırsal bir kesiminde yaşamış bir vatandaşımız, bir dedemiz, bir büyüğümüz, bir nenemize deniz yok diyebilir mi ya? Biliyor değil mi? Bilgisini biliyor. Her şey hakkal yakin bilmek zorunda değiliz. Her şey aynel yakin bilmek zorunda değiliz kıymetli kardeşlerim. Ama inanmak mecburiyetindeyiz. Bilgi ve inanç farklı şeyler. Bunun için söyledim. Bu tartışmalardan kaçınalım. Kaderin aslının Allah'ın bir sırrı olduğunu bilelim. Kader alanında da, kader anılınca da sessiz olmaya gayret gösterelim. Çünkü Taberani'de böyle bir şey var. Böyle bir rivayet var. Kader anılınca uskutun, susunuz. Kıymetli kardeşlerim. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle tavsiyede bulunmuş. Ya bundan sonra da inna hedeynâhus sebil immâ şâkiran ve immâ kefûra. Dileyen iman eder, dileyen inkar eder ama sonucuna katlanmak şartı ile. Böylece söyleyelim. Bu kader konusuna e, özellikle vurgu yapıp kader üzerinde durmak. Onun için bu videoyu ikinci partta e, çekmek istedim kıymetli kardeşlerim. Yani kadere inanmayan adamın akıbeti korkunç, ahireti bozuktur. Allah çok imtihan eder kıymetli kardeşlerim. Bunu unutmayalım. Rabbimiz bizim her an elimizden tutar. Bir çıkmazımız olduğu zaman وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا buyurur ve bizi oradan tutup çıkarıverir. İşte bu kader değil de nedir? Yaşadığımız, aldığımız her nefes kader değil de nedir kıymetli kardeşlerim? Allah Azze ve Celle sonumuzu hayır eylesin inşallahurrahman. Bize de kadere imanımızı sımsıkı tutabilmeyi nasip ve müyesser eylesin değerli dostlarım.
Evet. Kader konusuna e, belki e, detaylıca bir başka ders daha yapıp ön, önümüzdeki hafta buradan kaldığımız yerden devam edebiliriz inşallah. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz kıymetli kardeşlerim. Bu Allah Azze ve Celle'nin e, diğer bey, e, özelliklerinden, sıfatlarından, e, diğer beyitlerden okuyarak e, itikadi konulardan işlemeye devam edeceğiz inşallah. Cenab-ı Allah rızasından ayırmasın. Bizleri sırat-ı müstakim üzere ayaklarımızı sabit kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hakkı hak bilip hakka ittiba edebilmeyi, batılı batıl bilip batıldan içtinab edebilmeyi sen bize nasip eyle Allah'ım, rızandan ayırma. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.